İlk önce.
Atalım dedi. Hayır hayır.
Bu köz hayli hayli yeter Cihan abi. Oduna da gerek yok.
İkimiz de atalım, tamam mı?
Bayağı zaten çok yakmışsınız.
He da.
Yankan. Karnın ağrıyor mu yine oğlum?
Yatırdım biraz, ovaladım falan.
<laughs> Yo şey işte ya, su.
Aslında buraya güzelmiş Cihan abi ha.
Bence de.
Orada o değil de siz geliyor ha. Siz çekecek kaybolacak. Yıkadın mı güzel Ahmet?
Anca bu kadar işte da.
Tamam. Bak şimdi kanka. Siz buradan çıkın Ahmet, başka yerde oynayın. Biz o burada et yapacağız. He. Çık oradan.
O şeyi, köfteyi de ayarlamamız lazım da onu.
Onu ben ayarlayacağım Cihan abi şimdi.
Geldi.
Şişluk mişluk. Koltuğun altında Ahmet.
Ha.
Bunlara da su geçirim. Koltuğun altında koltuğu kaldır, orada et var, bir şeyler var yine.
Tamam.
Oradan pardon aldık et var, tamam.
Aldınız mı? Tamam.
Sen bunları yıka.
Ver.
Güzel. Ne yapıyorsunuz? Kına.
Döküyoruz, kına yapıyoruz. Çok güzel oldu.
Evet. Bak. Elime yaptım ama biraz daha karıştırılması gerekiyor o yüzden bak. Heh, bak. Bak. Dök.
Ama öyle çok çok dökmeyin, gider.
Gider mi?
Tabii gider, fazla dökmeyin.
Ha, o zaman tamam.
Siz öyle kına değil, yıkıyorsunuz şu an.
O zaman tam şurayı yapalım.
Çok az buraya yaptınız ya mesela, şuradan çıkar zaten kına.
Ha tamam
Şuradan.
Ha, tamam o zaman.
o zaman da.
Anladınız bak. Fazla daha suya gerek yok, suya gerek yok.
Aa, oluyor.
Koyma koyma.
Gerek yok mu? Tamam.
Bak.
Aa çıkıyor.
Evet bak bak bak. Ben iyice su lazım zannediyordum.
Böyle alıyorsun.
Evet oluyor.
Tırnağına sürüyorsun mesela.
Tırnağında kalıyor.
Kalıyor da sürmeyeyim ben.
Doğa kınası. Biraz koysana parmağını İranur.
Doğal kına.
Fazla dökme. Ha?
Yok, tamam.
Ha hadi.
Bak çok güzel oldu baba.
Biz de burada kına yapıyoruz. Yüzmeye gelmiştik ama hayal kırıklığına uğradım.
Evet. Doğal olarak eğer ormanda kalacaksanız böyle şeyler yapın. Kına yapmak.
Yüzmeye geldim ama hayal kırıklığına uğradım.
<laughs> Evet, hayal
Cihan amcam
<laughs>
kırıklığı.
yüzdürmüyor.
Nerede yüzmeyi düşünüyorsun burada?
Gerçi bu soğukta yüzülmez ki, ben şu an donuyorum.
<laughs>
Ateşin yanına gitmek istiyorum ama kına yaptığımız için. Birazcık daha dökeyim mi?
Dök buralara. Elime kına alıyor.
Daha çok oldu bence. Ömer abi oralara gitti baba. Az mı bir şeyler topluyor.
Çok güzel oluyor var ya. Elim battı ama
Ömer o ne?
Otur.
Şişlik mi ayarlıyorsun?
Oraya gitmeyin Ahmet.
Şişli şey getirmedik mi?
Yok, şişleri unutmuşuz getirmeyi.
Ya. Hani gel kendimiz mi yap?
He, şaka yapıyor Yağmur. Demin gördüm. Atmayacağız, tamam mı Ahmet?
Ya hayır, şişli değil, böyle bazı çubuklar var ya, onları batırıyorlar, onlar herhalde ki.
Adımlar atılsın. Adımlar atılmasın, tamam mı?
Hadi iyice. Yaptım. Biraz daha bu olmadı.
Hiranur elime bir sürü kına geldi benim. Dök.
Bak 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 bak. Dört.
Efendim? Ne var orada? Ne?
Gel diyor. Dede.
Ahududu varmış.
Hadi ben.
Koş koş.
Ya Hiran ben kına.
Koş hadi, ahududu varmış.
Gel hadi.
Gel ya.
Çok var mı ahududu?
Ahududu toplayıp geliyorum.
<laughs> Ya Ali abla sen orada yap güzelce. <laughs>
Ahududu.
Ali abla.
Biraz daha karıştır.
Çok var mı ahududu?
Acayip acayip. Bir sürü ya.
Gel.
Ana. Bu ne lan?
Ahududu cennetine gelmişiz.
Gel Ahmet gel Yankan.
Ay. İlk defa bu kadar yetişmiş ahududu görüyorum.
Ne oldu?
Ahududu oğlum.
Güzel bak gel.
Abu. Ne?
Gerçek gel gel gel.
Çilek.
Ahududu.
Çok güzel bunun tadı.
Hı?
Hala böyle daldan kopar ye oğlum. Ha böyle daldan kopar ye.
Ben abi çilek gördüm ya.
Şimdi bunun ahududunun tam zamanı.
Evet. Herhalde, bilmiyorum.
Acaba eve toplasam mı ya?
Toplayamazsın ki.
Çok zaman alır ya.
Ahmet.
Top ne var?
Süper ya, buna bayılıyorum ha. Ne oldu?
Ya ne oldu gerçekten? Oldu. Yaptım.
Neyse çıkarım bunu.
Baba.
Ben sonra piknik için toplarız.
Ben buradan ayrılmam ha. Haberin olsun.
Çok var ahududu ama.
Evet.
Bak şimdi şuraya. Şöyle geçmek lazım.
Ay gitme, burada var ya.
Ne?
Bak var.
Kızım. Buraya geçeceksin ki burada yiyesin.
Orada mı?
Evet. Ve burada çok var.
Ben gelemiyorum şöyle. Ay
Yankan sen yemeyecek misin? Ahmet sen?
Ahmet ben yerim anne. Baba.
Ben yerim.
Ne annesi be? Biz senin annen miyiz? Ben senin annen mi?
Ama gel benim yanımdan yiyelim hadi.
Ver çocuklara.
Tamam. Dur. Aha.
Biz yiyoruz zaten.
Yiyor musun sen?
Yiyoruz, alıyoruz da.
Başka bir şey yemeyin ama.
Bir şey yersiniz de.
Yemez bak.
Olsa bir de onu olacak.
Yankan.
Abi böyle yapayım abi, et.
Ağlıyor mu? Yankan. Yankan. Gel buradan da var. Ben kucağıma alıp buradan hızlıca döneceğim. Görüşürüz. Gel dur. Ben de geleceğim. Tamam bekliyorum. Aldım.
Şimdi videoyu burada keselim.
Tamam.
Bir de aşağıda et falan yaparken çekeriz.
Ben yiyeyim.
Evet.
Yiyelim mi bundan yiyeceğiz?
Birkaç çekim daha alırız.
Evet.
Yiyelim mi?
Ben yemek yerken bence şey yapalım. Taşını oraya koyalım da.
Yiyeceğim ben. Baba yemiyor.
Öyle çekelim.
Ne yemiyor? Hadi yiyin orada birlikte.
Ama ben tadını sevmedim.
Evet hadi.
Şimdi buradan gel.
Evet, şimdi burada videoyu ben kesiyorum.
Geliyorum.
Bir de aşağıda yine çekim yapacağız.
Orada da çekeceğiz.
Devam et.
Ama çok güzel ya.
Yusuf şu an kına taşını yapıyor baba.
Ne? O kına
Kına.
Yiyeceğim anne.
mı yapıyor yine?
Evet.
Yiyeceğim.
Kına yapma sabırsız.
Tamam zaten o.